Savaş kutumuzu açacağız şimdi hızlı bir şekilde. Açtık ve direkt ben karakter çıktı. Ben dedim abi. Bak dedim, bu savaş kutusundan direktmen karakter çıkacak dedim ve herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere sıfır hesapta 21 tane kutu açılımı yapacağız. Ben bu kutuları daha öncesinde biriktirmiştim ama açmayı unuttum. Gördüğünüz gibi bunlar geçen sezondan kalan kutular ve toplamda 21 tane kutu var arkadaşlar. İçerisinde mega kutu var, büyük kutu var, savaş kutusu var. Hepsini açacağız ve bu videoda efsanevi karakter çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle hemen çıkan karakterlerimizi de size göstereyim. Gördüğünüz gibi efsanevi karakter, kromatik karakter, gizemli karakter ya da destansı karakter, bunların hiçbiri çıkmadı. Her an efsanevi karakter çıkabilir. Video izlemeye devam edin. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde ben kutu açılımına başlamak istiyorum. 37. kademede kalmışız ve buradan itibaren ileri doğru gittikçe ne olacak? 21 tane kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle ilk kutumuzu açmakta başlıyorum ve büyük kutumuzu açarak olayı başlatıyorum. Karakter çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen ilk kutumuzu açtık. Bakalım buradan 3 yazdı, 83 altın verdi. İlk kutudan karakter çıkmıyor. Aldıklarımız sadece güç puanları. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Her zaman bunlar çıkıyor çünkü. Bakalım savaş kutusuna bazen direktmen karakter gelebiliyordu ama maalesef burada gelmedi arkadaşlar. Büyük kutumuzu açacağız. Bakalım büyük kutumuzdan güzel bir şeyler gelecek mi? 3 yazdı, 130 tane altın verdi ama karakter çıkmaz diyorum. Çünkü altın miktarı çok fazla arkadaşlar. Altın miktarı fazla olduğu zaman ne oluyor? Karakter çıkmıyor maalesef. Buradan hemen mega kutumuzu açacağız. Bakalım mega kutumuzdan güzel bir şeyler çıkacak mı? Merak ediyorum. Bunu bir tane takipçim 6 kere zıplat demişti. Şu an 2 kere zıpladı. 3.'yü zıpladı. 4.'yü zıpladı. 5.yi zıplayacak ve 6.yı zıpladıktan sonra kutuyu aç demişti bana ve açıyorum kutuyu, 5 yazdı. Maalesef o taktik işe yaramadı sanırım. Diğer kutularda da deneyeceğiz. Bakalım onlar da işe yarayacak mı? Kendisi efsanevi karakter çıkar demişti ama bilmiyorum. Belki de çıkar. Hiç belli olmaz. Savaş kutumuzu açacağız şimdi hızlı bir şekilde. Açtık ve direkt ben karakter çıktı. Ben dedim abi. Bak dedim, bu savaş kutusundan direktmen karakter çıkacak dedim ve güzel bir karakter çıktı. Sürekli bu karakter bana çıkıyor. Bu karakter beni gerçekten seviyor diyebilirim. Güzel bir Piper karakteri çıkarttık. Destansılardan iki tanesini açmış olduk sıfır hesapta arkadaşlar. Şu güç puanlarını geçeceğim ve savaş kutusunu açmakta devam edeceğim. Belki direkt karakter de yine gelebilir. Bilemiyorum. 24 altın verdi. Bundan altın verdiği zaman genellikle karakter çıkmıyor. Şuradan elmaslarımızı da aldıktan sonra büyük mega kutumuza geldik. Şimdi bunu 6 kere zıplatacağız. Bir kere zıpladı. 2 kere zıpladı. Üçüncüyü zıplayacak.
Dördüncüyü zıplayacak. Beşinciyi zıplıyor ve altıyı zıplayınca açacağız ve zıpladı, hemen açıyoruz. Bakalım <laughs> yine 5 yazdı. Yine 5 yazdı. O yorumlara yazan takipçim vardı. Onun verdiği taktik maalesef şu ana kadar işe yaramadı ama bu karakter çıkmayacak demek değildir. Belki de karakter çıkacak, hiç belli olmaz. Savaş kutumuzu açtık. 30 altın yazdı. 2 kalan öğesi vardı. Ama buradan da karakter gelmiyor. Büyük kutumuza geçiyoruz şimdi. Birazcık internetimizde sıkıntı olabilir. Bakalım hemen büyük kutumuzu hızlı bir şekilde tıkladım. 44 altın verdi. Karakter çıkabilir. Evet, karakter geliyor. Sıfır hesapta bir karakter daha geliyor. Bakalım buradan efsanevi karakter gelecek mi? Merak <laughs> ediyoruz ama efsanevi karakter değil. Süper Ender'den Rico çıkıyor ve Süper Ender'lerden ikinci savaşçımızı da açmayı başarıyoruz. Şu ana kadar iki tane karakter çıkarabildik. Buradan altınlarımızı da alalım ve büyük kutuyu açmakla devam edelim. Bakalım büyük kutudan karakter gelme olasılığı yükseldi, gitgide yükseldi. Her zaman karakter geliyor gibi duruyor ama bakalım belki yine karakter gelecek. Şu mega kutuya geldik. Yine böyle 6 kere zıplatacağım. O takipçimin verdiği taktiği tutturmaya çalışacağım. Şu ana kadar 2 kere zıpladı. Üçüncüyü zıplattık. Dördüncüyü zıpladı. Bakalım beşinciyi zıplıyor ve zıpladıktan sonra altıncıyı da zıpladı. Şu anda açıyoruz. Bakalım yine 5 yazdı. Bak bu taktik işe yaramıyor. Eğer bu videoyu izliyorsan bunu bir daha uygulama derim. Yani şu ana kadar 3 tane mega kutu açtık ama taktik tutmadı. Bakalım elmasımızı aldık. Şimdi büyük kutudan devam edeceğiz. Büyük kutudan güzel bir karakter gelebilir. Bakalım bunu da 2 kere zıplattıktan sonra açalım. İkinciyi zıpladı ve açıyoruz. 3 yazdı ama 102 tane altın verdi. Altın miktarı yüksek olduğu için karakter gelmiyor arkadaşlar. Savaş kutumuzu açalım bakalım. Direktmen karakter çıkma olasılığı yüksek. Bakalım çıkacak mı? <laughs> Maalesef çıkmadı. Maalesef buradan Piper aldık ama başka vermiyor sanırım. Mega kutumuza geldik. Mega kutuda şöyle bir şey söyleyeceğim ben. 4'ten geriye sayacağım. 4, 3, 2, 1 ve hemen bastım. Bakalım. Aa, 5 yazdı. Yine 5 yazdı. Buradan Brawl Stars bize karakter vermiyor. Jeton katlayıcı verdi. Jeton katlayıcıyı ne yapayım ben ya? Ne yapabilirim ki onu yani? Altınlarımızı aldık. Hemen büyük kutuya geçeceğiz şimdi. Bakalım büyük kutudan güzel bir şeyler çıkacak mı? Merak ediyorum. Haydi 3 yazdı, 44 altın verdi. Gelebilir, karakter gelebilir. <laughs> Ama maalesef gelmedi. Çünkü yani 44 altın verdi açıkçası. Orada ben karakter çıkabileceğini düşünmüştüm. Az altın vermişti çünkü. Genellikle öyle olduğu zaman karakter çıkıyor ama bu sefer çıkmadı. Şimdi savaş kutusuna geliyoruz. Savaş kutusunu bir açacağız şöyle. Bakalım içinden ne çıkıyor.
Direktmen <laughs> karakter çıktı. Üçüncü karakteri çıkarmayı başardık. Süper Ender'lerden Penny karakteri çıktı arkadaşlar. Üçüncü Süper Ender karakterini çıkarmayı başardık. Çok sevdiğim bir karakter. Özellikle elmas kapmaca modunda güzel bir şekilde oyunu kazanmanızı sağlayan bir karakter. Denemenizi tavsiye ederim. Büyük kutuya geldik şimdi. Bakalım büyük kutudan efsanevi karakter yakalamaya çalışacağız derken bakalım buradan karakter maalesef çıkmıyor. Önümüzde bir tane mega kutu vardı. Bakalım bu mega kutudan güzel bir karakter çıkacak mı acaba? Merak ediyorum. Bakalım mega kutumuza tıkladık. 3'ten geriye bir sayalım şöyle. 3, 2, 1 ve hemen bastık. Bakalım yine 5 yazdı ya. Abi bu mega kutular beni var ya çıldırtıyor ya. İçi boş yani. İçi boş bu mega kutulardan <laughs> sadece jeton katlayıcı çıkıyor ya. Ne yapayım ben bu katlayıcıyı? Ne yapayım yani? Verme bana jeton katlayıcı. Sürekli jeton katlayıcı, jeton katlayıcı veriyorsun. Bu arada büyük kutuyu açmıştık. Oradan 93 altın ve 95 altın verdiği için maalesef karakter gelmiyor arkadaşlar. Şuradan hemen elmasımızı da alıp savaş kutusuyla devam ediyoruz. Bakalım savaş kutusundan güzel bir şeyler çıkacak mı derken bakalım 2 yazdı, 15 altın verdi. Ah ah, beni bitirdin Brawl Stars. Şurada mega kutumuz var. Bu mega kutuyu açmadan önce bir oranlarımıza bakacağım arkadaşlar. Oranları merak ediyorum. Belki de son kutudan efsanevi gelebilir. 0.11 oranına kadar yükselmiş arkadaşlar. Bakalım buradan efsanevi yakalayabileceğiz mi? Çok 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 merak ediyorum. Şöyle en sona doğru gideyim. Şurada mega kutumuzu açacağız. 5'ten geriye haydi sayıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1 dedik, hemen bastık. Bakalım. Ah be ya, 6 niye yazmıyorsun? Niye yazmıyorsun ya? O kadar uğraştık, 6 yazdıramadık arkadaş ya. Ben anlamıyorum bu işi. Gerçekten var ya, üzülsem mi sevinsem mi bilemedim. Şu ana kadar bakalım şöyle hemen bir karakterlerimize. 3 tane karakter çıkarttık. Bir tanesi destansı karakterlerden Piper'dı. Piper'ı herkes biliyor zaten. Çoğu insana da çıkmıştır diye düşünüyorum. Sonra Rico'yu çıkarttık. Sonra bir tane de Penny karakterini çıkarttık. Bunlarla ilgili videolarımız zaten kanalımızda vardı arkadaşlar. Yenileri de gelmeye devam edecek. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olarak videolarımızdan haberdar olmayı sağlayabilirsiniz diyorum. Kanalımıza destek olursanız çok sevinirim. Çok sevinirim. Bunu özellikle istiyorum. Bir sonraki kutu açılım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.